Bunlardan hani kötülük sıralamasında ülkeye yapılan en büyük kötülük nedir dersin? Bana göre hala diplomanın iptalidir. Niye biliyor musunuz? Çünkü siz bugün kazanılmış hak denen temel bir hakkı, anayasal hakkı ortadan kaldırırsanız, otuz beş yıllık diploma iptal ederseniz, e, tapuyu da iptal edersin. Mülkiyet hakkı da anayasal hak. Senin malını da bir günde alır. Araba onun değil benim der. İptal ettim der. Tapunu iptal eder. Mesela bizde mülkiyet hakkında tapuya güven prensibi esastır. Ne demek bu? Gider tapuya bakarsın, bir şey yoksa satın alırsın. Yani Ekremİmamoğlu ceza alacak diye elli tane insan da profesörlerin diplomasını iptal ettiler. on sekiz yaşında bir genç. Bir üniversite ilan yapıyor. Üniversiteye başvuruyorsun. Kabul ediyor seni, okuyorsun. Üstünden yıllar geçiyor. Sonra diyorsun ki ben bunu iptal ediyorum. İptali kim yapıyor? Üniversitede yapmıyor. Baskı yapıyorsun, yapmıyor. Adam istifa ediyor, yapmıyor. İstifa diyor, yapmıyor. Yerine gelen yapmıyor. Tutuyorsun yönetim kuruluna aldırıyorsun. Yönetim kurulunun tarihte yoktur ki bir iptal konusunda kararı. Yani kantin nasıl iptal edemezse üniversitenin kantini, orası da iptal edemez. Öyle bir yetki yok. Ben iptal ettim diyor bunu. Şimdi bu, bu o kadar tehlikeli bir şey ki yani anayasal hakların en başlangıcı olan haklardan biridir.